İşte sadece tek bir işlemle basit bir mum çubuğu modeli kullanarak yaklaşık 1000 dolar nasıl kazandım? Profesyoneller bu kombinasyonun genellikle yükseliş getirdiğini bilirler. Buna boğa yutan mum formasyonu denir ve sadece iki mumdan oluşur. Burada gölgelerin uzunluğu önemli değildir. Önemli olan mumun gövdesidir. İlk kırmızı mumun gövdesinin üstü, sonraki yeşil mumun üstünden daha aşağıda, altı ise daha yukarıda olmalıdır. Sonuç olarak yeşil mum kırmızı mumu tamamen yutar ve yükseliş için bir ivme oluşturur. Özellikle yutma formasyonundan önce birkaç kırmızı mum arka arkaya gelmişse bu model çok daha iyi çalışır. Bu şekilde hareket hızlanır. Ben de tam olarak böyle bir işlem açtım ve yaklaşık 1000 dolar kar elde ettim. Eğer sen de trading öğrenmek istiyorsan ücretsiz ticaret topluluğumuza katılabilirsin. Kanalımızın açıklama kısmında bağlantı olacak. Orada ücretsiz trading eğitimi, sadece deneyimli traderların iletişim kurduğu bir ticaret kulübü ve ayrıca kripto para borsasında 10.000 dolara kadar bonuslar bulacaksınız. Eğitim ve ticaret kulübümüzün bağlantısı kanalımızın açıklama kısmında olacak.